Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bu videomuzda tablolama programlarından bahsedeceğiz. Tablolama programları ne için kullanılır? Tablolama programıyla neler yapılabilir? Bunlar hakkında e, sizlere bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle tablolama programları arkadaşlar, e, ofis programları dediğimiz paket programların içerisinde mevcut olan bir program. E, adı üzerinde tablolama programlarıyla tablolar yapılabiliyor. Bunun yanında e, tablolarda bulunan grafiklerden, e, verilerden grafikler oluşturulabiliyor. E, bu verilerle ilgili raporlar, matematiksel işlemler ve tablolama programlarının bize sağladığı formülleri kullanarak kolayca birçok işlemi yapabiliyoruz. E, tablolama programları bir tane değil, birden fazla alternatif var. E, ama tabii en çok kullanılanlar biraz daha ön plana çıkıyor. Bu videomuzda tablolama programlarını genel olarak anlatacağız ve Microsoft Office Excel programının genel bir özelliklerini sizlere vermeye çalışacağım. Tabii konuya geçmeden önce şu an ekranda da gözüküyor. Tablolama programları olarak Microsoft Excel'e alternatif olarak biliyorsunuz Microsoft Excel programı lisanslı bir ürün. Dolayısıyla satın alarak kullanmamız gerekiyor. Onun haricinde böyle bir ücret ödememek için açık kaynak kodlu olan LibreOffice ve OpenOffice Office paketlerinin içerisinde bulunan OpenOffice Calc ve LibreOffice Calc tablolama programlarını da kullanabilirsiniz. Bilgisayarınıza ücretsiz bir şekilde yükleyip bu Office programlarını da yükleyebilirsiniz. Açık kaynak kodlu ve ücretsiz. Bunlara alternatif olarak da bilgisayarınıza ya da cihazınıza tablet, akıllı telefon arkadaşlar yüklemeden de Google'ın e-tablolar diye bir tablolama programı var. Bu kısımdan da yine tablolarımızı oluşturabilir, formüllerle ve grafiklerle çalışabiliriz. Google hesabınıza bağlı Google Drive bulut hizmetinin bünyesinde bulunan e-tabloları da bu şekilde kullanabilirsiniz. Dilerseniz artık tablolama programına geçelim. Benim bilgisayarımda tablolama programı yüklü olduğu için boş bir yerde masa üstünde yeniye geliyorum ve buradan Microsoft Excel çalışma sayfası diyorum. Ve tablolama programında boş sayfamı açıyorum.
Arkadaşlar, tablolama programımızda ilk karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu tabii ki sizdeki Excel'in ya da Office'in sürümüne göre değişiyor. Ama genel özellikler, formüller vesaire bunların kullanım özellikleri birbiriyle benzer ya da aynı diyebiliriz. Diğer ofis programlarıyla benzer şekilde üst tarafta arkadaşlar sekmeler var. Her bir sekmenin içerisinde o sekme ile alakalı araçlar var. Giriş dersimizde daha çok şuradaki biçimlendirme araçlarıyla ilgileneceğiz. Onun öncesinde <clears throat> tablolama programlarının arkadaşlar temel bazı birimleri var. Bunlar neler? Bunlardan önce bahsedelim. Öncelikle şurada harflerle ifade edilen bölümler, bunlar sütun olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi komple bir sütunu seçmek için sütunun üzerindeki harfi şu şekilde tıkladığımızda o sütunu komple seçmiş oluyoruz. Yatay ve sayılarla ifade edilen bölümde satırlar arkadaşlar. Satırları da yine aynı şekilde ne yapabiliyoruz? Seçim yapabiliyoruz. Sütunlar ve satırların kesişmesiyle oluşan en küçük birimlere de arkadaşlar hücre diyoruz. Hücreler adreslenirken, adlandırılırken sütundaki harf ve satırdaki numarayla harflendiriliyor. Zaten herhangi bir hücrenin üzerine tıkladığımızda şuradaki hücre ad kutusunda hücrenin adını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bunlardan, bunları neden kullanacağız? Çünkü formüllerde, matematiksel işlemlerde hücre adları kullanılarak ne yapılacak? İşlemler yapılacak. O yüzden hücre adları bu şekilde adlandırılıyor. Onun haricinde Excel ya da tablolama programları, birçoğunda da bu özellik olduğu için bu şekilde söylüyorum. Bizler için bazı kullanım kolaylıkları e, sağlıyor. Yani örneğin buraya bir, buraya iki yazdığımda, bu iki hücreyi seçtiğimde şu şekilde, şu işlem seçme işlemi arkadaşlar. İkisini beraber seçip daha sonra e, seçili olan kısmın sağ alt tarafındaki küçük kareciğin üzerinden basılı tutup sürüklediğimde arkadaşlar e, bu şekilde ardışık olarak ne yapıyor? Sayıları benim için oluşturuyor. E, buradaki sayılar arkadaşlar e, belli bir aralıkta örüntü şeklinde de e, ne yapılabiliyor? Çoğaltılabiliyor. Yani çift sayılar, tek sayılar ya da mesela beşin katları şeklinde de yazdığımızda ne yapıyor? E, tablolama programı e, bunları bu şekilde e, çoğaltabiliyor.
Haftanın günlerini arkadaşlar yine bizim için otomatik olarak hem aşağı doğru hem de e, yani hem sütun boyunca hem de satır boyunca ne yapabiliyor? Bizim için kopyalayabiliyor. E, Excel'in e, tablolama programlarının böyle kolaylıkları da var. Aynı şekilde aylar için de e, aynı şey söz konusu arkadaşlar. Ayları da otomatik olarak ne yapıyor? Bizim için oluşturabiliyor. Excel programında temel özelliklerden bir tanesi. Bunlar e, günlük hayatta kullanılan birçok tabloda otomatik olarak yapılması gereken şeyler olduğu için tablolama programları bunları daha pratik olması için bu şekilde özellikler konulmuş. E, gelelim biçimlendirme kısmına. Arkadaşlar biçimlendirmemizi ya herhangi bir yazıya ya da hiçbir şeye başlamadan önce yapacağız. Ya da bir şeyler yazmış bulunduysak bu yazdıklarımızı seçmemiz gerekiyor. Yaptığımız değişikliklerin yazdıklarımızda etkili olabilmesi için buna dikkat etmemizde fayda var. Örneğin ben bunları yazdım artık. Şimdi şekillendirmek istiyorsam ne yapacağım? Bunları komple seçeceğim şu şekilde. Ya da şurada arkadaşlar tablonun şu bölümüne bastığınızda tabloyu komple ne yapabiliyorsunuz? Seçebiliyorsunuz. Belli bölümünü seçebilmek için de mesela örneğin sadece şu kısmın üzerinde bir biçimlendirme ile alakalı değişiklik yapmak istiyorsanız bu bölümü seçip ne yapabilirsiniz? Ee, değişiklik yapabilirsiniz. Ee, mesela örneğin biz e, şurada yazılarımızı değiştirelim. Mesela şu haftanın günlerinin olduğu. Şu giriş sekmesinde arkadaşlar burada yazıların fontlarının, yazı tipinin değiştirilebildiği bölüm mevcut. Buradan yazılar değiştirilebiliyor. Şu şekilde. Onun yanında yazının büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Yazının büyüklüğünü ayarladığınızda eğer sütununuza ya da satırınıza sığmıyorsa bu yazı arkadaşlar, şurada bakın e, harflerin arasına geldiğinizde şu sütunların bittiği çizgilerden e, bu genişletme ya da daraltma işlemini yapabiliyorsunuz. Üzerine basılı tutup ne yapabiliyoruz? Sütun genişliğini ayarlayabiliyoruz. Ya da e, sütunun üzerine sağ tıklayıp sütun genişliği kısmından sayısal olarak da ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Buradan bir büyüklük girebiliyoruz. Aynı şey satırlar için de söz konusu. Şu D sütunundaki haftanın günlerinin yazı tipini ve boyutunu değiştirdik. Burada da yine kademe kademe büyütmek için yazı tipini, boyutunu artırmak ya da azaltmak için bu araçlar kullanılabilir. Onun yanında kalın yazma aracı, işte italik, eğik yazma, altı çizgili araçlar mevcut.
Normalde arkadaşlar tablolama programında arka kısımdaki kılavuz çizgiler e, şu an sadece e, bizim bu tabloyu düzenlemiş olduğumuz haliyle var. Yani aslında arkada bir çizgi yok. Bu çizgileri eğer herhangi bir çıktı alacağımızda kullanmak, görüntülemek istiyorsak e, kenarlıkları kullanıyoruz. Örneğin ben bu tablomda yaptığım bölümlere kenarlık eklemek istiyorsam şurada şu kısmı seçiyorum. Ardından şu kısım arkadaşlar kenarlık ekleme bölümü. Bu kısımdan e, ne yapabiliyorum? Kenarlıklarımı ekleyebiliyorum şu şekilde. Böylelikle tablomun kenarlıkları da eklenmiş oldu. Onun yanındaki arkadaşlar e, şurada gördüğümüz dolgu rengi kısmı. E, burada herhangi bir hücrenin arka plan rengini değiştirme ile alakalı bu kısım. E, seçili olan e, hücrelerin ne yapıyoruz? Arka plan rengini şu kısımdan e, değiştirebiliyoruz. Burada alternatif renkler içinde tüm renkler kısmını ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Yine e, onun yan tarafında da arkadaşlar yazının rengini ayarlamamızı sağlayan bir aracımız var. Burada yazılarımızın rengini de ne yapabiliyoruz? Bu kısımdan e, ayarlayabiliyoruz. E, Excel'de ve diğer birçok programda arkadaşlar her aracın özelliğini ezberleyelim gibi bir durum yok. E, çünkü buna gerek de yok. Çünkü zaten birçok bilgisayar programında aracın üzerindeki arkadaşlar etiketler bize o aracın ne işe yaradığını ne yapıyor anlatıyor. Örneğin herhangi bir aracın üzerinde şu şekilde e, faremizin işaretçisini durdurduğumuzda burada bu aracın ne işe yaradığı açıklanıyor. Görüyorsunuz. Burada e, bunlardan da faydalanabiliriz. Yan bölümde arkadaşlar hizalama seçenekleri var. E, hücre içindeki yazıyı e, bunlar hizalamaya yarıyor. E, burada tabi yatay ve dikey olarak hizalama araçları var. E, mesela hücremizin e, genişliğini şu şekilde olduğunu düşünürsek hem en hem boy olarak burada pazartesi yazısını e, bu arkadaş tam ortaya olacak şekilde hizalıyor. Bu da e, yatayda ne yapıyor? Hizalamış oluyor, ortalamış oluyor. Yani iki boyutlu bir e, düzlem olduğu için iki boyutta da hizalamış oluyoruz. Onun yan kısmında da arkadaşlar e, yine yönlendirme bölümünde istediğiniz açıyla e, bu yazılarınızı ne yapabiliyorsunuz? E, dikey ya da yatay olacak şekilde arkadaşlar e, düzenleyebiliyorsunuz. Excel programında arkadaşlar yaptığınız bir işlemi geri almak için şu üst taraftaki şu geri al simgesini kullanabilirsiniz. Zaten yan tarafında kısa yolunu da gösteriyor kontrol Z şeklinde. Bu şekilde yaptığınız en son işlemi ne yapabiliyorsunuz? kontrol Z ile ya da bu geri alma tuşuyla geri alabiliyorsunuz. Diğeriyle de ne yapabiliyorsunuz? İleri alabiliyorsunuz.
İki hücreyi bazen birleştirmemiz gerekebiliyor arkadaşlar. Örneğin pazartesi hücresini ya da Ocak hücresi ile şu yan tarafındaki F bir hücresini birleştirmek istediğimizde şu kısma birleştir ve ortala dediğimizde zaten üzerinde ne olacağı söyleniyor. Şu şekilde arkadaşlar o hücreleri ne yapıyor? Bizim için birleştiriyor. Şu iki hücreyi seçip birleştirelim bir de. Şu şekilde. Burada bir uyarı veriyor. Eğer hücrelerimizin içerisinde veri varsa arkadaşlar yalnızca sol üstteki değer korunuyor. Diğerlerini atıyor. Tamam dediğimizde pazartesi değeri kalıyor. Sağ taraftaki Ocak değerini atıyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Bugün anlatacağımız bölüm biçimlendirme ile alakalı. Dolayısıyla arkadaşlar yaptığınız değişiklikleri kaydetmek için şuradaki bir disket işareti var. Kaydet, kısa yolu kontrol S. Burayla, buradan kaydedebilirsiniz. Ya da dosya bölümüne gelip buradan arkadaşlar kaydet deyip kaydedebilirsiniz. Kaydet ve farklı kaydette de e, ikisini de kullanabilirsiniz. Kaydet, e, masa üstünde oluşturduğumuz dosyaya direkt kaydedecektir bu dosyayı. Farklı kaydettiyse arkadaşlar farklı bir konum, bilgisayarınızda bulunan farklı bir konum ve farklı bir format uzantı seçebiliyorsunuz ve isim değişikliği yapabiliyorsunuz. Kaydetle farklı kaydetin farkı bu. Yazdır bölümünden yine buraya da gelmişken değinelim. Yazdır bölümünden arkadaşlar belgenizi bilgisayarınızda bulunan yazıcıdan ne yapabiliyorsunuz? Yazdırabiliyorsunuz. Bu bölümde yaz, yazdırma ayarları da mevcut. Şu sağ tarafta da arkadaşlar baskı ön izleme bölümü var. Baskı ön izleme bölümü dediğimiz şey nedir? Herhangi bir belge, tablo ve basılacak herhangi bir şey arkadaşlar kağıt üzerinde nasıl gözüküyor? Bunu göstermeye yarıyor baskı ön izleme bölümü. Yani ben bu tabloyu kağıta bastırmak istesem, yazıcıdan çıktı almak istesem kağıt üzerinde bu şekilde gözükeceğini ne yapıyor? Bana söylüyor. Evet arkadaşlar, tablolama programları ile ilgili altıncı sınıf öğrencilerim için hazırladığım videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.